Yönetimi nedir? Bunu bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Dolayısıyla senden de biraz dinleyelim istiyorum. Varlık yönetimi nedir? Yani çatısı altında neleri barındırır tam anlamıyla? Ne ifade etmeli yatırımcı açısından? Onlardan biraz kısa kısa bahsedersen güzel olur.
Tabii. Ee, biz aslında varlık yönetimi dediğimiz şey piya- piyasalara kompakt bir bakış açısıyla bakan bir yatırım danışmanlığı hizmeti. İnfo Yatırım çatısı altında verdiğimiz bir yatırım danışmanlığı hizmeti.
Hı hı.
Ee, yani biz yatırımcılarımızla karşı karşıya geldiğimiz zaman öncelikle onların işte e, likiditesini, risk algısını, işte piyasadaki bazı tutumlarını anlayıp öğrenmeye çalışıp onların e, tasarruflarını diyeyim, portföylerini demeyeyim, tasarruflarını bütün enstrümanları göz önünde bulundurarak e, hangi tasarruflarının ne, ka- ne kadarlık kısmını hangi enstrümana yönlendirmeleri gerektiği konusunda bir danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Hı hı.
Bu yönlendirmeleri yaparken de e, dediğim gibi öncelikle varlık sınıflarını ve yüzdesel olarak hangi varlık sınıfında o yatırımcının ne kadar bulunması gerektiğini belirleyip ondan sonrasında çeşitli enstrümanlar kullanarak e, aslında o e, yatırım enstrümanlarına ya da o varlık sınıflarına satın almalarını ya da ellerindeki varlıkları satmaları sağlıyoruz. Satmalarını sağlıyoruz. Hani burada izleyicilerimizin dikkatini çekecek şey hani zaten e, klasik yatırım ürünlerini kullanıyoruz. Hisse senedi gibi, tahvil gibi ürünleri zaten kullanıyoruz. Ama bunların yanı sıra e, türev enstrümanlar dediğimiz özellikle hani vadeli işlem op- ve opsiyon borsasında kullanıyoruz ama bir de onun dışında tezgah üstü piyasa dediğimiz aslında bankalar arası offshore piyasada işlem geçen e, bazı ürünler de kullanıyoruz. İşte burada opsiyonlar kullanıyoruz, forwardlar kullanıyoruz. Bunların çeşitli stratejilerini kuruyoruz. Bu opsiyonlara bazı yatırımcılarımız aşinadır ama bu opsiyonların egzotiklerini yapıyoruz uygun piyasalarda gibi gibi böyle bu tarz bir kompakt yatırım danışmanlığı hizmeti veriyoruz. İnfo Yatırım Varlık Yönetimi çatısı altında.
Anladım. Peki. Ee, şimdi bildiğin üzere ben de gündüz seanstayım. Dolayısıyla hem bireysel hem kurumsal yatırımcılarım var. Portföylerine yardımcı olduğumuz e, diyelim. E, peki bu e, dolayısıyla bu konu üzerinden gideceğim. Şimdi Mine Hanım'ın da bir esprisi vardır. E, dil altı hapı dediğimiz, ona bağlayacağım. Yani burada sizi ve bizi ayıran, yani varlık yönetim kısmını ve bireysel müşteriye yardımcı olan bizler olarak e, ayıran kısım nedir? Yani burada ben müşteriye nasıl işlemler yapacağına yönelik olarak e, önerilerde bulunuyorum. Araştırma birimimizin, Çağlarların biliyorsun desteğiyle beraber. E, burada siz kendiniz yönetiyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Biz kendimiz yönetmiyoruz. Bir, biz, biz bir yatırım danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Sadece e, piyasayı kendimiz yani kendimiz
Hı hı. Bizi burada ayıran hani alan nedir? Müşterinin anlayabileceği hani şekilde soruyorum.
efendim?
E, bizi burada ayıran tam olarak nedir? Hani müşterinin e, soracağı ve anlayacağı şekilde.
Bizi burada ayıran tabii.
Hı hı.
Tabii şu, bizi burada ayıran şey şu. Biz e, bir yatırımcıyla karşı karşıya geldiğimiz zaman bütün enstrümanları araştırıyoruz. Araştırma birimimizle beraber de hareket ediyoruz. Onlarla beraber de tartışıyoruz. Ve aslında yatırımcılarımızı şu ikilikten kurtarmış oluyoruz. Ee, birçok kurumda işte örnek veriyorum hisse senedi yapıyorsanız birisiyle, işte opsiyon yapıyorsanız başka bir aynı kurumun çalışanıyla, işte mevduat bağlıyorsanız başka bir çalışanıyla gibi gibi böyle e, aynı kurum içerisinde bir sürü farklı insanla, bir sürü farklı yatırım danışmanıyla çalışmak durumunda kalıyorsunuz.
Hı.
Biz aslında yatırımcılarımıza bu imkanı sunuyoruz. Yani biz bütün enstrümanlara bakıyoruz. Tabii ki yatırımcı sadece hisse senedi yapıyorsa bu başka, bu başka bir alan. Ama işte benim mevduatım da var, benim döviz portföyüm de var. E ben sabit getiri de almak istiyorum.
Hı hı.
İşte tamam hisse senedi yapıyorum ama tasarrufumun tamamını da hisse senedine yönlendirmek istemiyorum. Çünkü riskli buluyorum. Ben bir sabit getiri de elde etmek istiyorum.
Hı hı.
Ya da işte bir e, türev işlem de yapmak istiyorum. İşte ben şu anda T L taşıyorum ama bir yandan da bu T L exposure'ımı azaltmak istiyorum gibi bir sürü talepleri olabiliyor. Bunları farklı farklı insanlarla konuşmasındansa biz burada kompakt, yatırımcımızın her şeyini konuşabileceğimiz bir hizmet veriyoruz.
Evet.
Aslında bizi ayırt edici, bizim ayırt edici noktamız burada bu. Info Yatırım'da bize enstrüman, finansal enstrümanlar anlamında çok çeşitlilik sağladığı için bunu burada kolaylıkla yapabiliyoruz. Yani herhangi bir enstrümana erişimimiz kolaylıkla sağlanıyor. Yatırımcılarımıza da burada böyle bir kolaylık sağlamış oluyoruz açıkçası.